Kankim, öncelikle selamun aleyküm.
Ya Karakin çok bir harita ya. Baksana.
Lütfen videoyu sonuna kadar izleyebilir misin?
Oyun bugu taşında.
Sırf sizi mutlu etmek için, sizin için saatlerce boyunca video çıkartmaya çalışıyorum.
Araçta hala oturuyorum ben. Karakin kendini öldürdü.
Fakat bazı kardeşlerimiz
O.
Karakin kötü olmuş abi.
sadece beğenip 2 saniye veya 1 dakika izleyip çıkıyorlar.
Oğlum izlesene.
Lütfen arkadaşlar, ben de emeğimin karşılığını almak istiyorum. Yani videoyu sonuna kadar
Yok. Lan. Lan Karakin.
teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Para. Kro.
Nasıl geliyor? Geldim abi.
Ya oğlum yükleniyor ya.
Bu ne ya? Lan Sonic ne oldu? Rosa yanındayım.
Çingenem çingenem. Kara gözlü çingenem. Aşkına tutuştum yandım çingenem. Çingenem çingenem. Kara.
Abi bende silah yok. Benim oyun bug etti, oynayamadım ya. Rosa valla benim silah yok ya. Rosa abi gel, daha video çıkar, arbelet var. Aha Uzi. Rosa abi geldim. Geldim.
Ya niye direkt bitirmeyi oynuyorsunuz ya?
Çünkü seni bitirdiler. Yoksa ben bitirmeye oynamam.
Mikrofon ağzına sıkma. Neyse kapatmam.
Rosa abi sende kaç kilo var?
I need a mag.
Kapatmam lazım yani.
Türkiye iş kalmır. Vallahi billahi.
Burası abi adam.
Mezarcı abisi bunu almış galiba.
Yardım!
Burası abi geldi.
Sen Cros abi tut. İyi oynuyor çünkü.
Burası abi adam gelene kadar gitmiş takım ölüm maçı atmış bizi vurana kadar.
Teşekkürler.
M4'ü alamadım gitti.
Aga be.
5 arası
Cros abi. Şu anda bazen ne diyorum işte.
Teşekkürler.
Burası abi gel gel benim bir kilim bir yere gittim. Ha oyun gelmedi
Cros abi adam nerede? Ha gördüm.
geldi. Geldim hadi ya.
Çingenem çingenem.
Burası benim 24 var.
Kara gözlü çingenem aşkım.
Burası abi benim 24'ü alsana. Olmadı.
Yardım!
Ben 5 şunu alayım. Yeter.
Ne ya ben böyle pingi
Sende de mi pink var?
I got supplies.
ne kadar Türk Telekom pişmanlıktır abi ya.
Aha, aynen. Ben de Burası abi senin yanına geldim.
Bak sağında da var bak. Sağında tepede de.
Aga vallahi Türk Telekom pişmanlıktır.
Telekom pişmanlık değil. En kötü şey Türk Telekom ya. Biz de Türk Telekom kullanıyoruz öyle bir.
Vodafone'dan sonra kardeşim, Vodafone'dan sonra.
Vodafone Türk Telekom'dan iyi ya.
Yo. Hiçbir çocuğun odasında internet çekmez aga. Tabii Türk Telekom olur. Ya Turkcell efsane bak. Bir yıl kullandık biz Turkcell'i, mis gibi. En fazla 90 ping abi Türk Telekom.
Öyle mi en fazla yani en az yani 90 bin yani çoğunlukla yani 90 bin oluyor en az.
I'm out. Need ammo.
Gel Cros abi, bende fazla var.
Bak doğru söylüyorum.
Teşekkürler.
Ben yani Türk Telekom'un düştüğünü hiç görmedim böyle.
Teşekkürler.
Ne var?
Turkcell böyledir. Bak pingin yok gösterir Turkcell'de ama pingim var, anladın mı? Turkcell hep böyle.
Siz bana bastır artık bana. Cros abi şu tepeden tepeyi mi almışlar araba?
Sen de sıksana oğlum. Cros abi de Cros abi, Cros abi de Cros abi. Cros abi orada.
Marked a location.
Birisi aşağıdan geldi sanki.
Aşağıdakine vurdum ben.
Benim pingim var, ben 3 numara.
Evet.
Sende de ping var, bende de ping var ya. Bizim de Türk Telekom'dur.
Sen neresin oğlum ya?
Adamın canı orada.
Cros abi. Cros abi geliyorum.
Aldım aldım. Bir baydım. Burada işaret attım.
Marked a location.
Aga be. Bakıyoruz.
Ha, beni aldılar ya.
Sen çok açık oynuyorsun ama.
Okay. Okay.
Ben orada yere yattım da.
Abi izlerken bile 418 MS var ya.
Birisini baydım. Bir gelmedi. Ya bende kim yok ya. Kim yok ya. Canına baksana o çok iyi.
Abi. Abi koşabiliyor
Yardım!
Abi
muyum?
abi gidelim. En iyi
Yardım!
Oy.
Yok hoş, yok hoş.
Cros. Cros abi geliyorum işte.
Dur abi.
Geliyor Cros abi.
Alacaksın abi bekle.
Bu 3 numaranın harbi harbi fazla pingi var ya.
Oyunda yükleniyor yazıyor abi. Abi tutamayacağım, bir saniye bekler misin? Yükleniyor yazıyor.
Tamam.
Vallahi yükleniyor yazıyor.
Ama güzel bir şey tamam.
Joystick yapabiliyorum.